Merhabalar, ben Farmasi Direktörü Asuman Akman. Şimdi sizin için bir meybuz yapacağız. Hem de Nutri Cafe'den yapacağız. yüzde altmış oranında e, tahıl ve yüzde kırk oranında da yaklaşık olarak kahve var. Tek bir şaseyi kullanacağım, yeterli. iki yüz milimlik bir su kullanacağım. Özellikle kahvenin çözülmesi için. Evet, iki yüz milime biraz daha eklememiz gerekiyor. Ve içerisine kahvemizi açıyoruz. Biraz da şeker koyacağız içerisine. Şeker sevenler için, sevmeyenler varsa sadece yapabilir. Çözüldü hemen zaten. Üzerine ben biraz da süt koymak istiyorum. Ve hala sıcakken küp şekerler eriyecektir. Kişi başı bir kap için dört tane küp şeker koydum. Şöyle karıştıralım. Daha sonrasında bu kapların içerisine koyacağız. Ve buzluğumuzun durumuna göre bekleteceğiz. Ve sonra afiyetle yiyeceğiz. Bakalım, hızlı bir şekilde koyalım. Evet. Farmasi Instagram sayfama ulaşmak için Asu alt tire farmasi alt tire sayfasından ulaşabilirsiniz. Profilimdeki linki tıklayıp indirim şifrenizi alabilirsiniz. Şu şekilde kapaklarını kapatıyorum. Çok fazla kaynak değil ama yine de ben bekletiyorum. Beklettikten sonra yaklaşık bir saat, iki saat buzluk durumunuza göre çıkarıp afiyetle yiyebilirsiniz. Önce biraz soğusun, sonra buzluğa atalım.